Hepinize <laughs> Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi kariyerinde dur. Ee, kuzenimle e, gözü kapalı pet takası yapacağız.
Pet.
Kariyerinde dursana. <laughs> Tamam. O zaman hemen başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Çünkü bin abonede kreatör olabilirim. Kare yapmasana şu işaretlere.
Tamam hadi.
Tamam sen istek at. Istek at. Konuşsana. <laughs>
Hadi aç.
Tamam. Tamam kabul ediyorum. Ya taklidi yapma.
Hadi. Bas bismillah.
Dur dur Kayra dur. Tamam şimdi gözünü arkaya çevir. Only. <laughs> Tamam. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam. Tamam hadi gözünü kapat.
Bak şuraya bas ama şu mavi kısmı bas. Alttakiler de gelsin diye böyle mavi kısma bakar.
Hayır sadece hadi.
Tamam. Allah'ım.
Kayra seçilmiş daha.
Tamam.
Şimdi ben seçtim. Şimdi kapı, kapı, kapı.
Şimdi Kayra seçiyor. <laughs>
Aa, ben kazandım. Ben kazandım.
Domuz tavuk daha mı değerli?
Yoğurdumuz eşit gibi.
Ay inşallah bana boto gelir. Hadi sıra sen artık sıra sen.
Hadi tekrar tekrar.
Güzel eğlen. Sıra ilk önce ben seçeyim. Arkandan.
Hmm, ilk seçersen sonra sen kötü bir şey koyarsan ben de kötü bir şey koymaya çalışırım gibi bir şey olur ya. O yüzden bence aynı anda koyalım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Dur.
Bastım. Bas. Sen öndesin.
Aa, evet. Yes.
<clears throat> Bok gibi hayvan zaten.
Kayra.
Evet.
Kayra küfür etmesene. YouTube'a atacağım.
Sıra ben atıyorum.
Tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar devam ki. Hadi bas bas.
Bas bekle. Bekle oldu mu?
Ya Kayra. Bir sürü tıkla olması için.
Biraz fazla aşağı. En aşağı bastım. Basmamışım. <laughs>
<laughs> Tamam.
Allah sen gitme.
Ya.
Ben geri çıkıyorum.
Bunu yapmasak olmuyor.
<laughs>
Tek punt teyzem. Teyzem diyorum ben de.
Yaparım. Türkçe'yi unuttum. Aa, kazandım.
Hayvanları geri veriliyor ama.
<laughs> Ya, video sonunda hayvanlarını geri vermeyeceğim.
Ama zaten sen en aşağılara gitmiyorsun ki. Senin hayvan bir de daha fazla.
Vallahi gidiyorum böyle yukarı aşağıda
Hayır benim senin... Hayır bekle. Senin hayvanların daha fazla olduğu için haksızlık oluyor bana.
kaç hayvanım var?
altmış üç. Seninkisi de yüzlerde.
Tamam, aşağılara doğru kaydırırım. Zaten kaydırıyorum.
İstek at.
Tamam. Tamam. Hemen basma. Bassan bile arkanı dönme.
Bastım.
Tamam. Tamam.
Oha. Aa, ben basmışım ben.
Ah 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 ah.
Almıyor almıyor. Bitti bozuldu.
Ya. Aşağı gittim bak. Neyse ben bu sefer efsanelerden başlayayım o zaman.
Ya. Wow, haksızlık oluyor çünkü. Ki hayvanlar çıkıyor bana. Hadi kabul et. Hala efsanelerden başla. Hayvanlar çıkıyor sonra ya.
Ya Kayra niye öyle diyorsun? Tamam hadi.
Bir, iki, üç. Ya bak sen de. Ya. Ama haksızlık yapıyorsun Hazal.
Kayra.
Yürü git ya.
Tamam tamam hadi.
Başladım.
Ama kafanı çevirme.
Bastım.
Dur hava kafanı çevirme. <laughs> Ya yok öyle bir şey. Kayra
Bana ne ben?
<laughs> benim mutlum var.
Bana ne ya? Bana ne ya?
Kayra. Kayra haksızlık yapma.
Ama haksızlık bana ne? Efsanelerine geç sen ya.
Tamam efsaneye geçmiştim zaten. Yukarı hiç kaydırmadım.
Ya ama ben tek yedim ha. Bunu sen bunu es geç. Hadi Allah'ını seversen.
Kayra. O zaman benim de bir tane es geçmesi hakkım var.
Hazal ve es. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hadi istek atıyorum. Bırak.
Of, arkadaşlar bu ne şans.
Ama efsanelere geçiyor. Bana ne?
Tamam tamam.
Efsaneler ne seç? Hadi baş.
Zaten.
Bas.
Vermez. Bu sefer sen kazandın.
Hayvan çok güzelmiş.
<laughs>
Bence verme. Ağla.
Arkadaşlar vermek istemiyorum.
Ya verme, çok güzel.
Esirgesin.
Yo bana ne istiyorum ben, nah nah ver. Çingene gibi hayvan.
<laughs>
Suriye'den gelmiş. Ben istek atıyorum.
Kayra ırkçı olma. Hadi.
Bir, iki.
Kayra burada çok güzel.
Bastım. Bas.
Dur daha bas onu. Yine de etrafına yine de bas sen.
Ayak.
Belki basmamışsındır.
Aa, basmamışım.
Hadi gel.
Basmamışım. Bastım bu sefer. Hadi.
Es geçiyorum. <laughs>
Tamam. Bu son hakkında. <laughs> Tamam hadi.
Kayra Gina.
Keşke es hakkı olmasaydı. Hadi. Herkesin bitti hadi.
Hı.
Bastım.
Bassam bile yine etrafa basmıyor.
Bastım. Hadi. Bir basmamışım.
Basmamışsın. Ya yukarılara gitme bana ne? Kayra bana ne?
Ya ya oldu ya. Hayır. Ya ya, ya sana ne sanki sen niye karışıyorsun bana? Bakmadan bile seçtim.
Kayra.
Bu güzel mi?
Neyse.
Bu değerli mi? Değil. Suriyeli hayvan.
Kayra susar mısın?
Gibi hayvan ver.
Kayra susar mısın?
Bari ben <laughs> tek boyunca ayıcım geri istiyorum. No. Hadi. Bir. Go bir.
Kayra çok fazla küfür ediyorsun. Bu videoyu yayınlayamam.
Tamam. Tam bas.
Sonra boşuna gel, ver, bana vermiş olursun hayvanları.
Tamam hadi sustum. Başla. E, biraz aşağı git hadi.
Ya aşağılara gitmiyorsun sen.
Bas. Bas. İki tane koymuşsun. Oluyor yine de. No.
Yo olmuyor.
Hazal oluyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hayır. Ben bunu çok seviyordum.
Çok güzelmiş.
Bana geri ver o zaman.
Ha. Hadi tekrar.
Neyse.
O punk tek boynuz.
Tamam hadi.
Bas. Ya bassana. Ben basmamışım.
Basın. Uuu, benimki, seninki daha iyi. Ha.
Bende bir sürü tavuk var zaten.
Arkadaşlar bu arada yanda göstereceğim kimin kazandığı, kimin kaç önde olduğu. Ben sevmedim.
Sen hala dans mı ediyorsun? Dur ben de edeyim. Bakma! <laughs> Ya bir dur ya. Bak bakıyorsun Hazal, haksızlık yapıyorsun bana ne?
Tamam hadi. Hadi hadi. Bu da son olsun he.
Ne? Niye son olsun?
Tam son iki tane olsun.
Ya ya daha var. Daha video çekek niye?
Tamam.
Hadi arkana bak.
Bak her yere bas, belki basamamışsındır.
Bastım her yere. Bak bakayım. Basmamışım yine.
Basmışsın.
Basmışım. Heh. Bas belki o.
Ben öndeyim bence. Ben öndeyim. Kayra nasıl sevinmiş de tilki kiti verdiğimde.
Hadi kabul et ya. Moralim
Ya Kayra küfür etme.
sıktı sıktı sıktı. Hmm, kabul et. İstek gönder. Ha. Bir, iki, bas.
Dur.
Sen biraz çok aşağı gitsene artık.
Gidiyorum, salak mısın?
Bastım.
Hmm, kardan adam iyiydi ya.
Hı hı, çok iyi de belli.
<laughs> Es geçebilirsin.
Hadi.
Aşk öyle bir yalan. Adem ve Havva'dan kalan aşk öyle bir yalan. Bastım.
Ben basmamışım. Bu arada gördüm orada.
Basacaksın. Eski hakkını bitirdim.
Ya. Ah, burnum kırıldı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, burnumu yere vurdum.
Hadi. Üç tane bakımlı köpeğim oldu. Şeke şeke. Ama ben hayır.
Bence bitsin ya.
Hayvanlara video ya. Bitsin diyor bir de. Çarpacağım bir tane, yürü git hadi başla. Bas.
Kara böyle ya.
Bastım.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Dili verdim hayvanı bildin ya. Bu ne?
Bilek verdim bir de bilek.
Neyse. Çok güzel hayvan verdin Hazal. Bitmeyecek bu. Sona kadar devam ki.
Okey. Kara botu alana kadar devam ki.
Hadi böyle dön. Dön.
<laughs> Tamam.
Hadi biraz çok aşağıya.
Ne kadar biraz şöyle gir.
Tamam bekle. Tekrar bak en üstte kalbim. Bas. Ya bakma.
Yok, bakmıyorum valla, bakmıyorum.
Bastım. Sen biraz daha aşağı git efsanelere.
Tamam, biraz aşağı gidiyorum.
Tamam bas.
Tamam, dur basın.
Bir, iki, üç.
Her yere bas sen yine de. Belki basamamışsındır.
Benim bir felçlik sorunum var.
Oo.
Ama yeter, bu ne ya? Ben çok aşağı gitmişim.
<laughs>
Ama cidden haksızlık oluyor. Bana ne ya?
Yo. Sen bana verdikçe güzel hayvanlarım çoğalıyor, sonra ben sana geri verebiliyorum yani.
Hala. Bastım.
Dur. Yine de etrafı bas, belki basamamışsındır.
Hadi. Çok değerli.
<laughs>
Hadi.
Ay.
Bana ne ya?
Kayra.
Buraya koy, koy.
Arkadaşlar, videomun sonuna geldik.
Ya hayır ya.
<laughs>
Hazal hayır.
Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Hazal hayır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hazal hayır ya.